Merhaba. Ortalama insan yaşını hesaba katacak olursak yolun yarısındayım diyebiliriz. Gerçi ben bunu birinci dünya ülkelerinde yaşayan insanlar için geçerli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız bence yolun yarısını daha erken yaşlarda yaşıyorsunuz. Hele ki şu son zamanlarda ülkemizde gerçekleşen olaylar hesaba katılınca. Neyse. İşin haksızlık, siyaset, kayıplar gibi kötü kısımlarına şimdi girmeyelim. Konumuz bu değil. Bugün oturmuş bir bardak kahve içip boşluğa bakıyorken, <laughs> evet, tam anlamıyla boşluğa bakmak ve kahve içmek dışında hiçbir şey yapmamaktan bahsediyorum. Ee, kendi kendime konuşmaya başladım. Şöyle bir hayatımı düşündüğümde başarısızlıklarla dolu olduğunu fark ettim. Tabii bu kişiden kişiye göre değişebilecek, olayın neresinden baktığınızla alakalı bir konu. Ben kendi açımdan bahsetmek istiyorum. Farklı bir görüşünüz varsa yorumlarda iletebilirsiniz. Ortalama yaşam şartlarına sahip bir insanım. Günümüzde hemen her gencin düşündüğü gibi ben de bir YouTube kanalı açma düşüncelerine girmiştim. Eski videolarıma bakarsanız buradaki başarısızlığımı da görebilirsiniz. Sorunun ne olduğunu tam olarak çözemedim. Çünkü gerçekten çok fazla sorun var. Yani bilmiyorum. Neyse. <laughs> Bu YouTube başarısızlığını düşünmeye başladıktan kısa bir süre sonra geçmişimde de bir sürü başarısızlık olduğunu hatırladım. Çocukken resim yapmayı çok ama çok severdim. Hangimiz sevmezdi ki dediğinizi duyar gibiyim. Evet, olabilir. Bir anlığına herkesin de o kadar çok sevmediğini düşünmüş olabilirim. Yanılıyor da olabilirim ve bence yanılmakta bir sorun yok. Konumuza dönelim. Ee, çocukken ablama makyaj malzemeleri, giysiler hediye edilirken bana gerçekten fazlaca sayıda sanat malzemesi gelirdi. Yani sanat malzemesi diyorum çünkü işte keçeli kalemlerden, işte sayılarla yağlı boya setlerinden, e, çok kullanışlı Lego yapbozlarından vesaire vesaire bahsediyorum. Hani sadece resim kalemi değil. Sözün özü o zamanlar gelen hediyelerle ileride sanatla çok içi dışı olacağımı düşünüyordum. Çünkü sonralarda, yani lise zamanlarında da müzikle ilgim oldu ve gitar çalmaya başladım. Kendim öğrendim bir şekilde. Ve o zamanlar, e, böyle YouTube engin bir deniz değildi. Sağdan soldan işte göre göre, taklit ederek, işte Guitar Pro kullanarak vesaire vesaire bir şeyler yaptım işte. Resimle başlayıp işin içine müzik ekledim. Tabii ilkokul ve lisede tiyatro oyunlarında da oynadım. Hatta bunu üniversitenin ilk yıllarında da devam ettirdim.
Baktığınızda ne kadar hayat dolu gibi değil mi? Hayır, öyle değil işte. Maalesef ki tüm ekonomi, yani hayat beni bu güzel şeylerden o kadar uzaklaştırdı ki. Şimdi boş bir kağıda küçücük bir çi- çiçek çizsem çok mutlu oluyorum. Halbuki tekrar resme dönerim, stres atarım, iş hayatından uzaklaşmamı sağlar diye kendime sulu boyalar, akrilik boyalar, işte kil, kil malzemeleri, yeni bir gitar teli seti, resim kağıtları vesaire aldım da aldım. Fakat günün sonunda o kadar ilgilenemiyorum ki anlatamam. Bunlar mı başarısızlık diyebilirsiniz ama bence bunlar çok büyük başarısızlık. Sanatı sev, sanatla yaşamak iste. Fakat her şeyin pahalılığı, işte iş yüzünden stres yüklü bir insana dönüşmek, sabah işe giderken, akşam işten dönerken, yollarda kalabalıkta saatlerini harca derken insan gerçekten bu güzel şeylere ne vakit, ne enerji, ne de para bulabiliyor. Sonuç başarısızlık. İş hayatı başarısızlığını zaten saymıyorum bile. Şöyle sokaktan on kişi çevirsem, sizce kaç tanesi işinden memnundur? Kaç tanesi maaşından memnundur? Ya da kaç tanesinin işi vardır? Yanlış yönlendirmenin de etkisi var tabii ama birçoğumuz çalışmak zorunda olduğumuz işlerde çalışıyoruz. Başka bir iş bulamadığımız için çalışıyoruz. Kendi mesleğimizde şartlar iyi olmadığı için herhangi bir işte çalışıyoruz. Bulabildiğimiz işler evimize uzak olduğu için saatlerimizi yolda geçiriyoruz. Bunların hepsi yaşamak zorunda olduğumuz başarısızlıklar bence. Tabii bir de hayatımızın ilk yıllarında, belki çocukken, işte belki ergenlikte ya da hatta belki aklı selim hale geldiğimizde kurduğumuz güzel hayallerin gerçekleşmemesi durumu var. Hangimiz gerçekleştirebiliyoruz hayallerimizi? Sayı bence oldukça azdır ülkemizde. Yani hayallerini gerçekleştirebilen sayısını kastediyorum. Sanki her şey biz zorlanalım, mutsuz olalım diye tasarlanmış gibi böyle bizi mutlu eden şeyler gün geçtikçe elimizden alınıyor ve dur diyemiyoruz. Belki de demiyoruz. Hani vardır ya, sadece ben söylesem ne değişecek ki kafası. Herkes bunu dediği için de tabii ki de hiçbir şey değişmiyor. İşte böyle şeylerle meşgul ettim kafamı kahvem bitene kadar ve dedim ki neden insanlarla paylaşmayayım ve onların da aklını karıştırmayayım. <laughs> Şaka şaka. Sadece sizlerle paylaşıp sizlerin de düşünmenizi istedim tüm başarısızlıklarınızı.
Bir bunlarla yaşamaya alıştık biz. Alıştırıldık ya da. Başkalarının başarılarını görüp onlarla kendimizi avutmaya, aa ne kadar güzel şeyler yapmışsın deyip de küçücük böyle gülümsemeye ama içten içten yanmaya alıştık. Çok geç olmadan bir şeyleri tersine çevirip yapmak istediklerimizi ufak ufak da olsa, yani ucundan da olsa yapmak, başarısızlıklarımızı henüz daha vaktimiz varken başarılarımız haline getirsek sizce de çok iyi olmaz mıydı?